Çocuklar hazır Aylin Hanım. İsterseniz başlayalım.
Hı hı.
En çok yaşayan hayvan hangisi? Afrika'ya nasıl gidilir? Filler hangi renk? Kuşlar neredeler? Timsahlar kaç metre?
Ben eşime bir cesaret öpücüğü verebilir miyim?
Oo, öpücük geliyor. Alkışlayalım.
Efendim?
Efendim. Afrika'ya gittiğimde ilk 6 ay Harare'de kaldım. Harare, Zimbabwe'nin başkenti. Bizim derneğimizin merkezi orada. Buradan çevredeki kamplara yardımlarda bulunduk. Uganda, Etiyopya, Tanzanya, Zimbabwe, buralarda da çok fazla kaldım. Size buradaki maceralarımı anlatacağım. Hazır mısınız?
Hazırız.
Başlıyoruz o zaman.
Başla. Çok mu maymun var Afrika'da?
Hem de çeşit çeşit. O kadar çok maymun var ki. Mesela güneyde velvet maymunları var. Duydunuz mu hiç?
Duymadım.
Nasıl biliyor musun onlar? Böyle çok tatlılar. Sanki sırtlarında böyle ceket gibi kahverengi, yeşil gibi bir şey var böyle. İnsanlara inanılmaz benziyorlar. Bak böyle yürüyorlar. Böyle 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 yürüyorlar. Böyle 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 yürüyorlar. <laughs> Çok tatlı onlar. En çok onları sevdim ben. Siz görseniz bayılırdınız onlara. Ay tamam çocuklar. Bugünlük bu kadar.
Çocuklar, Aylin Hanım'ı hep birlikte alkışlayalım mı?
Anneciğim çok güzeldi. Bayıldım.
Teşekkür ederim.
Annem çok güzeldi değil mi baba?
Evet evet, çok keyifliydi.
Gerçekten çok bilgilendiriciydi.
Beğenmene sevindim.
Baba, kara günü yapabilir miyiz? Hem annemi de götürürüz. Çok güzel olur.
Yapabiliriz, niye olmasın?
Ne yapıyorsunuz Kayra gününde?
Hayri, içeride kataloglar var, onları bir getirsene. Yani oyunlar oynuyoruz, eğleniyoruz.
Ne olur baba annemi de götürelim. Hem hiç beraber oynamadık.
Yani annen de gelmek isterse niye olmasın?
İsterim.
Yaşasın. Kayra günü yapacağız.
Heh, sağ ol. Bugün ben sizi idare edersiniz değil mi?
İdare ederiz, merak etme. Keyfinize bakın.
Bunları Serkan istemişti, veririz.
Hı hı.
Pişt, Kayra günü mü yapacağız?
Evet.
Neler yapacağız? Çok mu eğleneceğiz?
Çok eğlenceli.
Hı.
İnanmıyorum. Ne olmuş burada?
Ne oldu?
Her yer boya olmuş.
Hayri, sen bu taraflarda çocuk gördün mü? Hande'nin kıyafetlerini boyamışlar.
Yo ben buradaydım ya, çocuk gibi bir şey görmedim.
Sen en son ne zaman baktın bagajına Hande?
Yani işte dün sana gelirken alışveriş yapmıştım. Aldıklarımın bir kısmını burada bıraktım.
Burada oldu diyorsun.
Bilmiyorum ki. Gerçi Nejat'cığım, sonuçta senin bahçende böyle bir şey yapmaya kim cesaret edebilir? O kadar güvenlik kamerası var değil mi?
Bence de burada olmamıştır ama.
Ben de sanmıyorum burada olduğunu.
Ya da artık nasıl gözü döndüyse.
İstersen kameralara bakalım.
Hayır hayır, gerek yok. Olmuş bitmiş. Sorun değil.
Aklına bir şey gelirse ya da bir şeyden şüphelenirsen ara beni, tamam mı?
Tabii tabii, sorun yok.
Sıkma canını.
Neyse ki anlamadı.
Hazırlanalım mı Kayra günü için?
Hazırlanalım.
Fırla. <laughs> Tamam hadi. Tamam, burada sende. Vurdu. Yeah. <laughs> Gel buraya gel. Atla. Hop. Oy. Hey. Müthiş bir vuruş. Çok iyi. İşte bu, işte bu. Oh. Ne yapıyoruz? Bir daha oynuyor muyuz?
Annem de gelsin. Anne hadi gel.
Hadi sen de gelsene bakalım bizim kadar iyi misin?
Yani ben bilmiyorum ki daha önce hiç oynamadım.
Olsun. Tamam yani vuramazsan dalga geçmeyeceğiz değil mi fıstıkım?
İlk başlarda ben de atamıyordum ama sonra babam bana öğretti, ben de yaptım. Sana da öğretir değil mi baba?
Evet fıstıkım ama sen çok yetenekliydin, o yüzden hemen öğrendin.
Ha ben yeteneksizim yani.
Ya yok, onu kastetmedim.
Çok basit. Buradaki toplarla onların hepsini deviriyoruz. Ben meyve suyumu içmeye gidiyorum.
Çok komplike değil.
Ne yapıyorsun? Verir misin onu? Önce sana top seçmeyi öğreteceğiz, anlaşıldı. Bak. Bunu alalım. Bu daha. Tamam.
Tamam.
Şimdi bak, bunu al.
Anladım, anladım. Çok da komplike bir şey değil zaten. Ben az çok hakimim şu an.
Dur, ne yapıyorsun?
Ne?
Öyle atılmaz karpuz gibi. Bak. Yüzük parmağın ve orta parmağını buraya geçireceksin. Baş parmağını da buraya geçireceksin. Tamam mı? Sağlam mı şu an? Düşmez değil mi?
Evet. Benim tam bırak.
Bırakıyorum. Bırakıyorum.
Bırak.
Tamam. Şimdi bak yardım edeyim sana.
Şimdi.
10 tane labut var görüyorsun değil mi?
Hı.
En ortadaki labuta odaklan. Eğer onu vurabilirsen hepsini devirebilirsin.
Tamam.
Hazır mısın?
Hı.
1, 2, 3.
Oley!
Dur.
Hepsini düşürdüm, hepsini düşürdüm.
Evet, ne oldu düşürünce?
Strike attı.
Harika oldu.
Strike attı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayri bugün kara günü çok güzel geçti.
Ha belli çok eğlenmişsin. Ağzın ta kulaklarının yanına çıkıyor.
Biliyor musun annem hiç atamıyordu. Babam öğretti, strike attı.
Öyle mi?
Anne, kara günün en eğlenceli şeyi ne biliyor musun?
Ne?
Yemekten sonra hep beraber film izlemek.
Ya ama ben ona katılamayabilirim. Bazı işlerimi bitirmem lazım.
Peki şöyle bir ihtimal var mı? Mesela sen işlerini ertelesen de Kayra gününün hakkını versek?
Evet, hakkını verelim.
Tamam o zaman Kayra günü için işlerimi erteleyebilirim.
Süper.
Peki ben senin için ne yaptım biliyor musun?
Muhallebi.
Muhallebi!
Muhallebi duyunca sattın hemen.
Hadi bakalım.
Ne yapacağız peki şimdi? Hı?
İyi.
Pedagog işini, randevuyu iptal ettin mi?
Randevuyu iptal etmedim.
Peki benim bir şansım var mı? 3 ay. Bakıcısı gibi Kayra'nın. Ha? Kayra'nın yanında olabilmek için. Zaten parasını da verdim. Ki parası hiç önemli değil, borcum borç. Ama şansım var mı?
Hande ablanın bizi ne kadar çok sevdiğini biliyorsun değil mi? Bizim için neler yaptığını. Peki sen ne yaptın Kayra? Gittin Hande ablanın arabasını boyadın. Ne kadar üzüldüğünü görmene rağmen hiçbir şey söylemedin.
Üzülüyorsa gitsin, ne yapayım ben?
O nasıl laf? Hande ablam bize yıllardır gidip gelmeye devam ediyor. Bundan sonra da öyle olacak. Böyle mi yapıyorduk karşımızdaki bizim yüzümüzden üzülürse? Ne yapmamız gerekiyordu? Cevap verir misin lütfen?
Bizim yüzümüzden üzüldüğünü anlayınca özür diliyorduk.
Peki bizim en sevmediğimiz şey neydi? Birbirimize hiç ne yapmıyorduk?
Yalan söylemiyorduk.
O zaman neden böyle bir şey yaptın söyler misin?
Söylemek istemiyorum.
Kayra.
Nejat, Kayra gitsin, ben açıklayayım sana. Onların bir suçu yok.
Ben Kayra'dan duymak istiyorum.
Şimdi söylersem anneme kızacaksın, annem de küsüp gidecek gene.
Biz küsmeyeceğiz Kayra, tamam? Ben babanla konuşacağım. Kimse kimseye küsmeyecek, ben de gitmeyeceğim.
Gideceğim biliyorum, geçen seferki gibi yapma.
Ne yapmayayım?
Bana haber vermeden gitme, tamam mı? Bana hoşça kal dersen ve bana ne zaman geleceğini söylersen ben seni yine bekliyorum. Söz mü?
Söz. Hadi git dinlen. Buyurun Nejat Bey, ben hazırım.
Ya sen inanılmaz bir karaktersin ya. Kamera kayıtlarına baktım. Hayri bile sana yardım etmiş. Senin bize ayak uydurman gerekirken bizimkiler sana ayak uydurmaya başladı. Herkesi kendine benzettin.
Onun bir suçu yok, ben yardım istedim.
Tam bir daha yapmayacak diye düşünürken başka bir basitlik yapıyorsun.
Nejat Bey,
Sen bizim dengemizi bozuyorsun, tamam mı?
dengenizi bozuyorum. Kayra'ya iyi gelmediğimi düşünüyorsun. Belki haklısın. Önce tekne olayı, şimdi bu. Diyorsun ki ben bu kıza bir para verdim. 3 ay karşılığında bir hizmet bekliyorum ama onu bile beceremiyor diyorsun. Haklısın. Ama takdir edersin ki ben de daha önce hiç yalancı annelik yapmadım. Anne nasıl olunur bilmiyorum. Ama küçük bir kız çocuğunun annesiz büyümesinin ne demek olduğunu çok iyi biliyorum.
Nejat Bey, ben şimdi gidiyorum. Beni hiç tanımamış gibi hayatınıza devam edebilirsiniz. Hatta bak telefon numaranı da siliyorum. Arayıp sormayayım diye. Kayra'yı öpüp koklayıp öyle vedalaşmak isterdim ama öyle olunca da çok özlüyorum. Ördek masalı yarım kaldı, onu bitirirsin. Paranı da mutlaka ödeyeceğim, tamam? Gerekirse 10 sene çalışacağım. Gene ödeyeceğim. Hoşça kal. Pardon, burada olduğunu bilmiyordum.
Aylin hoş geldin. Anne biz bunlara sonra bakalım mı?
Tabii. Hoş geldin.
Aylin, çoktan anlatmışsındır diye düşünüyordum Hande Hanım'a.
Anlatmadım. Dün aradım seni, niye açmadın?
Söyledim ya siliyorum diye. Tanıdıklarımı da açmıyorum. Gerçi ben senin neden aradığını biliyorum. Al. 52.500. Geriye kaldı 147.500. Bir şekilde ödeyeceğim ama istersen böyle bir şeyler imzalayayım, emin ol ha?
Suna.
Tek bir şartım var. Kayra'ya bir söz verdim. Sözümü tutmadan da gitmek istemiyorum. Vedalaşmak istiyorum. Yani senin yanında 5 dakika bile görsem olur. Dün gece bir tane metin hazırladım. 2 tane versiyonu var. Birinde annesi olduğumu ve acilen Zimbabwe'ye gitmem gerektiğini söylüyorum. İkincisinde de doğruyu söylüyorum. Annesi olmasam da onu ablası olarak çok sevdiğimi söylüyorum. Finalde de Aylin gibi davrandığım için ve yalan söylediğim için özür diliyorum. Sen seçersin, istediğin gibi yaparız. Pedagogdan sonra konuşuruz diye düşündüm.
Anneni ne zaman kaybettin?
3 yaşında.
Kayra şu an evde. İstersen birlikte gidelim.
Peki hangi versiyon? Bana ikincisi daha iyi gibi geldi çünkü Kayra güçlü bir kız ve doğruyu bilmeyi hak ediyor.
Düşünüyorum.
Tamam o zaman. Ben bir elimi yüzümü temizleyeyim. Asansörün orada bekliyorum seni.
Anneciğim!
Balım. Bana sarılmak yok mu? Küs müyüz hala?
Ben sana konuşmam. Ama annemle beraber geldiği için her an seni affedebilirim.
Bak fıstıkım. Ben senin Hande ablanın arabasını niye boyadığını biliyorum. Ama insanlar pedagoga sadece boşanmak için gitmez. Anneni biz boşanmıyoruz. Ayrıca Hande ablam benim arkadaşım. Öyle olmaya da devam edecek. Tamam mı?
Gitmemize ne gerek var ki o zaman?
Çünkü bazen anne babaların tam anlatamadığı bazı şeyleri doktor abiler veya ablalar daha güzel anlatır. O yüzden.
Bana ne anlatacak ki?
Biz Kayra'yla bir 5 dakika konuşalım mı babası? Kayra, hatırlıyor musun ben sana Afrika'daki çocuklardan bahsetmiştim.
Annesiz babasız olan çocuklardan.
Benim onların yanına gitmem lazım. Bana çok ihtiyaçları var.
Onları benden daha çok mu seviyorsun?
Asla. Ben en çok seni seviyorum. Ve sen çok akıllı bir kızsın. O yüzden anneyi anlayacağını biliyorum. Sana hoşça kal demeden gitmeyeceğimi söz vermiştim. Sözümü tutuyorum.
Gideceğini biliyordum.
Arkamdan üzülmek, ağlamak yok, tamam mı?
Tamam, üzülme. Bana kart yolla.
Tabii ki.
O annesiz babasız çocukların fotoğrafını gönder. O zaman onlara annelik yaptığını bilirim ve üzülmem.
Yollarım. Sen babana iyi bak, olur mu?
Ben de yazı yazmayı öğrenirim. Kendim yazarım, sonra fotoğrafımı koyup sana gönderirim. Ama sen de bana fotoğrafını gönder.
Söz.
Ne zaman geleceksin?
Bilmiyorum. Hoşça kal. Kayra'nın bana hediye ettiği fincanı alabilir miyim?
Tabii tabii getireyim.
Sen zahmet etme. Sizin pedagog randevunuz yok muydu?
Galiba geç kaldık. Suna,
Bu ne?
senin parayı nereye harcadığını biliyorum. Bunu alır mısın?
O senin problemin değil.
Suna, al lütfen.
Kayra'ya iyi bak. Hoşça kal.
Suna gitme.